Sorun değil ama tamam mı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Can, kritik bir gündeyiz. Bugün birkaç tane kritik toplantı yapacağız.
Evet abi.
Potansiyel müşteri arayışındayız aynı zamanda.
Evet.
Hem de oyunumuzun tanıtımı gündemi var. Ömer bugün izinli, etkinliğe katıldı. Biz burada bir X bankası var. Bir ona toplantısına hazırlanacağız. Bir de bir Y bankası var. Ona da gidebiliriz. Bir de birkaç tane etrafımızdaki müşteri olabilecek potansiyelde insanlarla temas kurmaya başlayacağız. Bu haftayı da bu şekilde tamamlarsak zaten gelecek hafta artık sıkı temaslara odaklanmamız gerekiyor. Ne? Yeni profesyonel ayarlanmış sunumlu toplantılara hazırlanacağız. Haftaya bunu başarabilirsek zaten doğru yolda olduğumuzu gösteririz kendimize, değil mi? Alican, haftaya muhtemelen sen burada olmasın ama ihtiyaç duyarsak uzaktan çalışırız seninle, tamam mı? Bir süre böyle gideriz. Şu anda planımız bu yönde. Sen tatiline odaklan. Yardım ya da destek istersek senden söyleriz sana, tamam mı Alican? Bir model çizeriz sana. Çalışma modeli, iş modeli. Senin de kazanacağın, bizim de çalışmalarımızı sürdüreceğimiz şekilde. Konuşuruz zaten bunu detaylı bir şekilde sen mezun olmadan. Bu hafta bitmeden ama Alican'ın mezuniyetini ve Ömer'in mezuniyetini, Songül'ün mezuniyetini aynı şekilde işlememiz gerekiyor hocam. Aklında olsun. Ne yapacağız orada? Alican'ın başından geçenleri anlatacaksın. İlk haftadan son haftaya kadar. Bu sefer 13 dakika olduğu için biraz konuşmaya isteyeceğiz senden. Sen de zaten kendin söyledin dün, değil mi? İş şeyimi biraz kırdım dedin. Ön yargımı.
Evet.
O iyi. Bunu işte lütfen o videoda anlat. Çünkü bizim nihayetinde hedefimiz bu iş modelini gelirini artırmak Alican ve gelirle beraber daha da büyüyüp daha da mesela şey hale gelmek, bunu sürdürebilmek. Bu şeyini öğrencilere referans vererek, değil mi? Referans olarak öğrenci getirebilmen, bizim bu modelimizi eğitim olarak işleyebilmemize yardımcı olman bizi çok mutlu eder. Ve zaten en doğal yol da bu, referansla, değil mi? Staj yaptın bizde 8 hafta. Bunu bir değil olarak işleyeceğiz seninle. Sen başına geçenleri anlatacaksın maceralarımızı. Çeşitli yerde gezdik, değil mi? Mesela Beyazıt'ta, şeyde.
Evet.
Nerede? Florya.
Beyazıt, Florya, Yeşilköy, Zorlu semti.
Başka? Böyle bir sürecimiz var. Nextia tarafında da bizim yaptığımız çalışmalar iyi gidiyor Alican. Mobil uygulama tarafında da iyi sonuçlar var. Şu an bizim oyunumuz zaten mobil uygulamaya tam entegre bir şekilde çalışıyor. Bir hatayla karşılaştık. Seninle beraber onu çözelim hızlı bir şekilde. Toplantıdan önce de orada ben sunum yaparken sizden bildirimler almam argüman olarak kullanabileceğim bir materyal olur toplantıda. Ben hemen telefonumu alıp gösterebilirim. Ve ikna ediciliğim.
Ben toplantı yaparken size sürekli oyun oynayayım o zaman.
Evet, sen yok kulaklık takacağım.
<laughs>
Sen telefonda kulaklıkta açık olacaksın. Ben sana bir şey söylediğim zaman sen oradan ipucu vereceksin bana. Tamam mı? İpucu. Yani amacımız 3-4 dakikada oradan 5000 dolarla çıkmak.
İkna edebilirim.
Başlangıçta 5000 olsun da onu 50 bin dolar, 50 milyon dolara çıkarırız. Razziye vardı Kurtlar Vadisi'nde Cem.
Biliyorum.
Orada da diyor 800 milyon dolarım var diyor. <laughs> Alican senin diyor artık. Senin karakter ne yapardın 800 milyon doların olsaydı?
Olsa ne yapardım acaba? Hiç bilmiyorum ki.
Bu iyi mi kötü mü Cem? <laughs> Paran, çok paran var ama ne yapacağını da bilmiyorsun aslında.
Para kazanabileceğim bir duruma getirebilirim belki kendimi.
Bu sorunun cevabı çok basit, biliyor musun?
O kadar paran olunca kazanmaya ihtiyaç duyur musun? Acaba o da var soru işareti.
Yok ya, o paranın bir gün biteceği de var.
Çok zor biter. O paraya sahip olduktan sonra o parayı bitirmen çok zor ancak.
Bence de.
Bitti yani. Kuşakların bitiremez onu. <laughs> Hatta akıllı yani o para imkan da yaratır. Daha akıllı kuşaklar çıkar, o parana para katar. Anladın mı? O para bitmez yani.
Ben o ilk adımı şimdiden atayım diyorum.
Evet.
Onlara iç izlenim olsun.
<laughs> Alican'ın düşünsene %1.0.0.1 hissesi 500 milyon dolar ediyor.
Alican 10 sene önce bir Bitcoin alsaydı <laughs> şu an bu durumu yaşayabilirdik.
Doğru diyor ha. Bizim arkadaşlarımız vardı üniversitede. Onlar bize saadet zinciriyle geldiler. Ya Bitcoin projesiyle gelsene mübarek. İşte çevre bu yüzden önemli.
Evet.
<laughs> Arkadaş çevresi.
Arkadaşlarını iyi seçeceksin.
Aynen. Kimi Bitcoin'le gelir aynı yılda, biliyor musun? Bize arkadaşlarım saadet zinciriyle geldi, beni dahil etmeye çalıştılar.
Peki Adem Bey, Bitcoin kaç yılında çıkmıştı?
2010.
2010 mu?
Evet, benim zamanlarımda yani ben hatırlıyorum. Üniversite hazırlık zamanlarımdan hatta. 2009'da zaten mezun oldum. Şimdi Alican, toplantıya hazırlanacağız. Bu hatayı hemen çözelim seninle, tamam mı? Birkaç dakika sürmeyecek diye düşünüyorum ben. Sen de yardımcı ol. Ya hak.
Şu an ekran gözüküyor değil mi?
Aynen, şu anda ekranda gözüküyor. Ne yapacağız amacım? Visual Studio. Biz bunu nereden çağırıyoruz Alican? Start Game'i. Alican.
Start Game değildi de Create Card'ta bir metot ayarlıyorduk.
Services'in içinde yok muydu bu?
Services'ta bir tane coroutine çağırıyorduk. Start App Play olması lazım.
Bu zaten services olduğunu gösteriyor burası. Nerede bu?
Burası Services.
Biz burada, şurada Start Game olması lazım.
Start App Play.
Start a Play. <clears throat> Bu servisi o. Asıl metodu burası.
Evet, burası.
Modelimiz geldi. Base URL ne geliyormuş Alican? EQ. Bunu değil olarak sende duruyor ya, bunu zoomlarsın, tamam mı? Bunu işlersen eğer bu konuyu. EQ bunu değiştirdim ben zaten. Bu çalışıyor olması lazım. Sen ne yapacaksın buraya? Şuraya debug koyacaksın Alican. Niye? Sen başlamıyorsun diyeceksin.
Bunu kapatıp açmamız lazım tekrar.
Sanki buradayız. Bu ne de ekran yakalama, bu büyüyor mu? Bak böyle yapabiliyorsun Alican.
Evet.
Songül birazdan seninle toplantıya gireceğiz. Tamam mı? Kimle? X bankasıyla, tamam mı? <laughs> EQ. Biz şey bekliyoruz. Bunun yüklenmesini. Enable.
Kapatıp açmamız. Değil mi?
Çalışıyor muydu bir yandan bu?
Evet.
Çalışıyordu. Evet.
Debuglarımızı biz en son temizleriz, tamam mı? Yayına çıkmadan önce logları <clears throat> temizleriz. Sadece errorları belki tutarsın Alican burada.
O kolay aslında. Bu ikisine basıp kapatabiliriz.
Biliyor musun? <laughs> Oyun içinde ama. Oyun içinde tersine mühendislik yaparlarsa bizim kodlarımızı, API isteklerimizi yakalayabilirler.
Yani onu direkt şöyle kapatabiliriz abi.
Bekle onu. Yo, beraber yaparız, dur. Açılıyor mu şu anda bu? Alican.
Çalışıyor gibi görünüyor.
Bir tekrar gir çık yapın abi isterseniz.
Game değil mi?
Şu an açılmıyor herhalde.
Oo, bir daha yüklenecekmiş diyor. Şu ABS'i biraz düşüreyim ben o zaman. Daha reload. Neyden olabilir ama Alican? Internet Device Model, Visit ID, App ID'si. Avatar ID'in nerede senin burada?
Ben de açıldı.
Açamadım.
Biliyorum. Sen, buraya Avatar ID'si istemiyor mu?
Yok, en başından bu şekilde ayarlamıştım.
Şöyle bilgisayarı sessizce öyle alsana, buraya geçsene. Şu beyazı.
Bir Unity'ye girer misiniz?
Eksik bir şey var burada. Çakışma mı olmuş acaba? Gel otur. Ne olmuş? Şarjım bitmiş.
Basayım adamı ister misiniz yoksa?
Evet. Ha, evet. Bak buraya kadar geliyor.
Evet. Buna basınca
Dur. Şeye koy şimdi breakpoint'i. Şuraya API'de sana cevap gelecek ya. API ne diyor sana?
hı hı.
Şu zaten buraya düşer. Success olur, bir de error'u var burada Can. Zaten buraya gelirsen yakalarsın. If'te yakala. Şuraya koymana da gerek olmaz zaten.
Anladım.
Continue diyorsun. Servise gidecek. Duruyor mu öyle? Yapacak bir şey yok.
Yeniden mi?
Bir daha evet.
Connection lost oluyor ya, ondan başa geliyor.
Connection lost oluyor, evet. Bir daha hemen çalıştır, devam ettir.
Ha, öyle mi?
Break, heh, buraya geldi. Ne diyor sana request?
Tamam.
Request success diyor.
Internal server error diyor. Hayır. Alican.
Yok, aşağıda success yazıyordu ya.
Şunu F10 diyorsun. Ne diyor? Senin request'in bu. Error'a gidecek. On error'a gidelim buradan. Gidebiliyor musun? CTRL ile bas git. Ben biliyorum. Ben muhtemelen visit ID'si yok burada. Çakışma mı oldu acaba sizin?
Tekrar bir şey yapayım adamı yoksa?
Neye bakacağım ben? Start değil mi? App Play. Post Manager alacağım. Bu çağırıyorsun. Visit ID'si yok.
Apply ID'si gidiyor. Gidemedin mi?
Evet, siz ona bakınca şey yapmadım.
Bunu çağıran yere gidecek bu da. Nerede on error? Şuraya düşecek. Ne diyor? API request internal server error data apply ID'si diyor.
Servis başarısız saniyede yüklenecek demiş.
Yok, o başka bir şey. O senin koyduğun mesaj o.
Ha, öyle mi?
Bunu büyütemiyor musun? Leave. Burada. 500 diyor Alican. 500. Internal server error. Ne gönderiyorsun? Can bana bunu hemen WhatsApp'tan gönder.
Tabii.
Ya hepsi, tamam hepsini gönder, bir şey olmaz.
Uygulaması yok musun?
Gruba atıyorum.
Tamam, olur olur. Gruba atabilirsin. Ben bunu o zaman ayağa kaldırayım. Alican. Import model. Biliyorum sebebini ya. Ben yeni bir tane parametre ekledim, oradan oldu. Veri tabanı genişletmesi yaptım ben. Bir yandan da şey yapmış oluyorum seninle. Start. Play. Yok mu? Exit close. Sen bunu kullanmayı Alican öğrendin mi? Postman'i. Alıştın mı biraz?
Ya çok bakamadım ama az çok anladım mantığını.
Duplicate. Start play. Post istiyor zaten. Model istiyor benden. Modelde Cem bana gönderdiği model. Bana şurası lazım zaten yeter. Proje ya. Bu bilgi de iyi konsola koymamız da iyi yardımcı olmuş ama. <laughs> İnternet server var. Why? Buraya kadar da gelmiyor hatta. Dur. Şunu değiştirmem lazım. Geldin. Gel bakalım buraya şimdi. Hadi debugging yapıyorum Cem.
Apply'in geldi. Sen seçtiğin oyun. Bunu biliyorum. Şunu da yakalasam yakalarım diye düşünüyorum. Ne diyor biliyor musun? Ey diyor ya, ey. <laughs> Var diyor. Cannot insert null session groups. <laughs> Kimse söyleme ya bu, tamam mı benden? Session group niye önemli biliyor musun?
Hı hı.
Biz kendi oyunumuzda 20 session veriyor ya her işletme, her satın almada oyunu.
Evet. Hı hı.
20 session'ı üçümüzün dördümüzün oynadığı belli olmuyordu. Herkes bir kere basıyordu, kendine oyuncu ID'si alıyordu ama üçümüzün birlikte olduğu oyunu yakalayamıyorduk Can.
Anladım.
Farklı saatlerde denk gelme ihtimalleri var. Saatler üzerinden gidemezsin bu arada. Hani saat üzerinden aynı dakikada girmiş ya. Genişletirim gibi yapsan hataya düşme olasılığın çok yüksek olur. O yüzden ne yapmak? Aynı lobiye giriyorsun ya Alican. Hatta onu da hemen düzeltelim burada. Bir istek daha göndereceğiz muhtemelen. Lobiye girerken tam oyun 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4 yapıyor ya.
Evet.
Onu bana söyle birazdan. Tak oraya, isteği oraya koyacağız biz. Bu sefer bana grup ID'sini de göndereceksin. Biz bir tane bu ID üretiriz. Dördü için ya da üçü için kullanabileceğimiz. Tamam mı Alican?
Biz çoğalttık ya, 5 yaptık ya. 5'in etkisi var mıdır acaba?
Hemen evet. Yo yo, onun etkisi yok.
Tamam, anladım. O yüzden anladım.
Bu ID'yi ekledim ben. Genişlettim veri tabanını. Eklediğimiz zaman zaten çalışacak. Ben şimdilik ne ekleyeceğim biliyor musun? Buraya default lobby ismini koyacağım Alican. Lobby ismini istiyorsan uniqueleştirirsen o da olur.
Lobby ismi Argestia'ydı.
Lobby ismi artı şey yap ona. İsmi ne olacak biliyor musun ama?
Oda ismi mi?
İsmi şu olacak. Session Group diyecek. Session grubu da ben şuna bağlayacağım ben. Oda ismi nerede? Modelin içindeki muhtemelen geliyor bana zaten. Gelmiyormuş.
Buraya değil mi?
Tamam, sen o zaman şey yap bana. Direkt session group diye parametre gönder. Ben de bunu gruba atıyorum. Tamam mı? Modelin içinde böyle bir şey ekliyorum. Birazdan yayınlarım zaten hızlıca.
Odanın ismine string olarak eklesek olur mu?
Evet. Zaten string olsun.
Ha.
Bak. Bunu ben ekleyeceğim.
Karakterin
Sana da gönderdim. Session group diye. Şimdi bir tane daha eklemiş olabilirim ama hemen gidip kontrol edeyim ben bir yandan veri tabanı. Çünkü birkaç şey daha ekledim. Session grubu onun için ID koyacağız. Kimin aynı session'da oynadığını. Hani üçümüz oynuyoruz ya. O üç tak üçünü birlikte yakalayabilmek can. Bunu da bir şey olarak hadi birinci, ikinci, üçüncü oluyor ya. Bu şekilde gösterebilmek için önemli bu. Event ID'si, App Play Run Status, statüsü, Event Tokens, Results var, Memories, My Score var. Şu an kendi skorumu falan işleyebiliyoruz. Muhtemelen bu yüzden de Alican. Ben bir daha geliyorum modele genişlettim. Session grubu ekledim. Bu ID olsun. İstiyorsan ya da şey yapabilirsin sen. Uniqueleştirebilirsin. Ama aynı olacak. Dördümüz bir anda başlayacağız ya. Orada herkesin aynı gelecek bu. <clears throat> GUID new GUID diyebilirsin her seferinde ve ortak olarak kullanırsın, tamam mı? XXX diyorum, önemli değil.
Ayrı bir GUID mi yoksa?
Evet, ayrı bir GUID oluştur. Generate GUID yaparsın. Send diyorum bir daha.
Her etkinlik için ayrı bir GUID lazım.
Geldi. Çalış desen zaten muhtemelen çalışacak bu. Bir hata olmazsa.
O zaman etkinliklere GUID vermemiz lazım.
Bitti, evet.
Ona göre erişelim.
Apple ID'si de oluştu sana. Sorun buydu. Ben yayınlıyorum bunu. Alican. Orayı gerekli düzenleme için beraber seninle ekleyeceğiz. Saat kaç? Songül'e haber ver. 5 dakika sonra ya da 10 dakika sonra çıkalım biz. 10 dakika sonra çıkalım.
Telefonu yanında şu an sonra. Yanında değil.
O zaman GUID'ler etkinlik için olacak. Biz lobide string olarak tutar. O da ismini ekleriz onu.
Yapabileceğim Start Apply. Şöyle bir şey ekleyeceksin oraya. Session group. Tamam mı? Songül. Birazdan çıkalım mı?
Session group yok. Beklememiz lazım.
Ne ekleriz? Kolay yol var. Hadi lan. Sen kimsin?
Parametre verelim.
Group kim?
Bak bunu burada değil. Bence tak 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 kim geliyor? İlk gelen kişiye bilsek çok iyi olur. Coroutine çağırdı bu. Bu her gelen, tamam mı? İlk gelenin bir anahtar oluşturması gerekiyor Alican ve bizim o anahtarı kullanmamız gerekiyor. Start at play. Daha nereye geliyor? Şu. Trigger yaptığımız yer. Mantıklı bir yer mi? Üçümüz oyuna gireceğiz ya Alican. Bir anahtar oluşturacağız. İlk gelen bir anahtar oluşturacak. Diğerleri o anahtarı yakalayabilmesi lazım. Nasıl yapabiliriz onu?
Servis tarafından tutuluyorsa direkt servisten aktarılabilir.
Servisten mi verdin? Neyse. O zaman şöyle yapalım.
Servisten onun kontrolünü yapılabilir olması gerekiyor.
Anladım anladım. Zor bir görev bu. Biliyorum. Şunu şöyle yapacağım ben. Group key.
Parametre var mı?
O an bize şey yapmıyor mu? Lobby. Peki Photon tarafı bize bir şey oluşturmuyor. Şu anda şey yok mu elimizde? Lobby ile ilgili bilgi yok mu istesek?
Var, lobiyle alakalı birçok bilgi var.
Şu anda.
Lobiye giriş yapıyor. Lobiye girdikten sonra
Accept term de yaptın zaten, değil mi? Accept term de yaptın hatta. Yok, kesin lobby bilgisi vardı.
evet.
Lobby bilgisi nerede alabiliriz?
Photon Network Current Lobby.
Burada var mı acaba?
Photon Network Tower'da.
Current room var Alican.
Current lobby olarak da alabiliriz.
Üçümüz girdiğinde current lobby generic bir ID üretiyor mu? O lobiye özgü bir ID. ID'si var mı o current lobby'nin? Benzersiz. <clears throat>
Parametrelerini tam hatırlamıyorum ama var diye hatırlıyorum yani.
O zaman senin görevi şu olsun Alican. Neredeydi?
Photon Network'te olmayacak mı?
Ya oradan ta oraya kadar gidemeyiz. 10 dakikalık bir görev Alican. Bulamazsan, çözüm bulamazsan çözüm şu. Bu ID new bu ID.
Tamam mı? Bu metot ama. String diyor. Önemli değil. Sen onu hatta yapabiliyorsan krallık yap. <laughs> Şuraya bağlarsın sen oraya. Lobby. Lobby oluşuyor değil mi bizim için? Her oyuna başladığımızda session mı lobby mi oluşuyor?
Oyuna başladığınızda lobiye giriş yapıyor.
Üçümüz bir lobinin içinde.
Evet.
Lobby, lobby değil mi? En benzersiz lobby oluyor bizim.
Aynen.
Bunu bana lobby ID'sini getir Alican, tamam mı? Şuraya lobby ID'si. Yapabiliyorsan zaten ikisini getir. Arayı da istiyorsan ayırırsın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Önemli değil.
Hani
Demek ki şey versene telefonu bana, sana zahmet. Sabahki hafta buydu.
nasıl telefon muymuş? Ben de Songül'ün telefonu zannettim.
<laughs> Evet, bu da beni.
Siz dediniz ya Songül var.
Hangisine tıkladık biz? Güvene mi tıkladık acaba?
İlk baştaki Argestia Game.
3 saat önce Yıldırım Alican. Bu şimdi işte bu. Apply. Daha bitirmedin. Bak bir tane sahneyi bitirelim. Cem'in sahnesi kolay oluyor orada. Tek başına beklediğin zaman da bu birinci olabiliyorsun bu arada Cem. <clears throat> Doğru etkinliktir ama muhtemelen. Son yemekten önce gitmemiz gerekiyor. 12'den önce ha.
Saat şu an. Evet.
Diğer arabayı da aldım ben Cem.
Diğer arabayı
Bu versiyonu zaten değiştireceğiz, tamam mı Cem?
Tamamdır.
Seninki güzel olmuş. Fun Run'a benzeteceğiz bunu. Fun Run.
Tamamdır.
Hatta daha eğlencelisi.
Ya İlk versiyon için ideal sayılabilecek durumda bence.
Tabii ki, tabii ki. Yo, ilk versiyon için bence harikalar yarattık yani.
İkinci versiyon.
Şimdi şu bilgiyi aslında, şu oyunu yazmak zor değil Cem ama birazdan deneyeceğimiz şeyi yapmak iyi.
Evet. Ya aslında oyundan daha zor API sizin ilgilendiğiniz kısım daha da zor.
Herkesin zaten aşamadığı noktada biraz o. Evet. Sonuç başarıyla kaydedildi. Gördün mü? Birincilik bilgisi işlendi.
Süper.
Play it. <laughs> Ne diyor? Alican, Argestia'dan gitme. Katıl ekip, sakın ekipten ayrılma. Bu oyun harika.
Uzaktan destek ver.
<laughs> Aynen aynen. Uzaktan destek ver diyor.
Uzaktan destek ver.
Ama
Bak hangisi bilgi geliyor bana?
Kazandığın parayla kendine mouse al.
okey.
Alican keşke bunu da zenginleştirsem. Bu bıraktım ben orada.
Ama siz Alican'ın şeyini karakteriyle oynadınız, değil mi?
Bir obje bıraktım sana orada. Zenginleştirirsin diye hala aynı duruyor. Artık dokun bunlara da, tamam mı?
Hangi obje?
Şu result var ya, birincinin bilgisi, birincinin şeyleri. Birazdan zaten bir toplantıdan sonra geliriz. Muhtemelen o konulara çalışırız seninle, tamam mı? Şimdi bunu kaydet Alican. Şu session'ı da tamamlayalım. Cem bu editi bugün yükleyebiliriz.
Aa, şu an
Alican hemen bunun editini bitir, bugün yükle. Tamam mı? <clears throat> Cem çok, çok bir şey eklemeye gerek yok zaten.
çalışmıyor.
Ses var mı?
Neden çalışmıyor?
Cem tamamlayalım mı?
Var abi.
Argestia Session son haftasının biraz şeyini işledik biz, tamam mı?
Evet.
Daily'sini yaptık. Uzun zamandır daily yapmıyorduk zaten. Bu iyi oldu. Görüşürüz.
Hocam hep beraber edelim de açı yakalayalım orada kapak resmi. Kameraya da bak ama aydınlıkta tut. Hocam.